Sayın seyirciler, hoş geldiniz. Bu efsanevi videoya bir efsanevi şarkıyla giriş yapmak isterim. Yeah, without you, sold nine million. I'm a survivor. I'm not gonna give up. I'm not gonna stop. I'm gonna work harder. I'm a survivor. I'm gonna make it. I will survive. Hey, keep on surviving. Watch me surviving. Hey! <laughs> Evet, özgüven üzerine olan bütün videoları şöyle bir kenara koyuyoruz. Çünkü burada gerçekten çok keyifli bir didikleme yapacağız. Eğer ki Doktor Joe Dispenza, Mel Robbins, Tony Robbins ya da Kim Foster gibi isimler sana tanıdık geliyorsa bu videoyu seveceksin. Çünkü kaynaklarımız sağlam, konuşmacımızın enerjisi yüksek, alıcımız hazır. E öyleyse başlıyoruz. Herkese merhaba, dünyama yeniden hoş geldiniz. Her bölümün böyle hem motivasyonel içerikler olup hem de aslında hayatımı güncelliyor olmam çok keyifli. Gerçekten dizi izler gibi hayatımı izliyorsunuz. Videoyu sonuna kadar izleyin çünkü gelişmelerimiz var. Beni ve hayatımı takip etmek istersen ve bu tarz motivasyonel içerikleri de kaçırmak istemezsen ne yapıyoruz? Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmuyoruz. Öncelikle bir cümle seçip sahiplenmeni istiyorum. Bu taşıdığın bir cümle de olabilir, taşımak istediğin bir cümle de olabilir. Benimki başlıktan da gördüğün gibi I'm a survivor. <laughs> Gerçekten bu cümleyi herhalde melodisiz söyleyemiyoruz. Ama gerçekten I am a survivor. Yani gerçekten bir survivor olduğuma inanıyorum. Çünkü güçlü, hayattan korkmayan, her zorluğa göğüs geren, dolayısıyla da aslında kendi şansımı kendim yaratıyorum ve her defasında da dört ayak üstüne düşüyorum. Çünkü yaşamdan zevk almasını biliyorum ve hikayenin yazarı olduğumu biliyorum. Dolayısıyla yaratıcı enerjideyim. Yani yaratıyorum. Bununla ilgili bir update vermek isterim. Beni birinci günden beri aslında günlük gibi takip eden arkadaşlarıma da bir yandan her bölümde kişisel bilgiler de veriyoruz. Biliyorsunuz bir iş değiştirme sürecim olmuştu ve demiştim ki Allah'a güveniyorum, tevekkül ediyorum, bırakıyorum. otuz bir sıfır üçte benim diğer iş yeriyle olan anlaşmam bitiyor ve sıfır bir sıfır dörtte yeni işime başlıyorum. Bugün onaylandı. Bu kadar es vermeden işte bu kadar kolaylıkla akıp gidiyor hayat. Viyana'ya yeni taşınmış, daha doğrusu yeniden taşınmış bir genç olarak gerçekten hani hiç es vermeden böyle devam edip akması çok keyifli oldu. Gerçekten minnettarım, şükürler olsun. Seni çok seviyorum Allah'ım diye ben <laughs> yine her zamanki gibi. Detay vermeyeceğim bu arada, eminim merak edenleriniz olacaktır ama birazcık daha gizli tutmak istiyorum bu kısımları. Sizin benimle ilgili bilmeniz gereken tek şey sizi çok seviyorum. <laughs> Bu kadarı yeterli. <laughs> Dört ayak üstüne düştük yine ama ne diyoruz? İnsan kalbinin, bilincinin ve özgüveninin ekmeğini yer. Yani bunun ekmeğini yediğimi düşünüyorum ve evet, I'm a survivor. O yüzden haydi sen de şimdi o cümleni seçiyorsun. Senin cümlen ne? Şimdi karar ver. Bu videonun başında şu an karar ver. Güzelim, yeterliyim, akıllıyım, nasıl demek istersen sen de bir survivor olmayı seçebilirsin. Olumlamalarını özelleştirebilirsin. Bu çok kıymetli oluyor. Ben mesela değerliyim demek yerine ben okyanusum derdim. Çünkü Feyza aynı zamanda dolup taşan akan su anlamına gelir isim olarak. Ve ben denizi, okyanusu, suyu çok severim.
Bir gün gittim bir workshop'a, okyanus e, resmi çizdim. Bir kadın ve okyanus resmi. Ve o resmi çizerken aslında o değerliliği de olumladım kendimce, iyice oturttum ve dedim ki ben okyanusum. Hatta Osho'nun sözü de burada bana ilham olmuştu. Ben okyanus olduğumu ilan ettiğimde diğer dalgaların rahatı bozuluyor. Ben okyanusum da siz sadece dalgasınız dediğimi sanıyorlar. Söylediğim bu değil. Ben okyanus olduğumu ilan ederken sizin de okyanus olduğunuzu ilan ediyorum. Ben okyanusum, sen okyanussun, ben değerliyim, sen çok değerlisin. Sen de kendine ait o güzel olumlamayı, o güzel cümleyi seçtiysen haydi devam ediyoruz. Özgüven nedir? Özgüven her zaman mükemmel olmak, hiç hata yapmamak demek değildir. Aslında o kusurlarına rağmen kendini sevmektir ve olduğun gibi kabul etmektir. Kısacık şöyle söyleyecek olursam özgüven eşittir be true to you. Yani kendine sadık ol, kendin ol. yüzde yüz kendin ol. Hatta Mel Robbins bununla ilgili şey diyor. En sıkıcı makaleler özgüven üzerine olanlardır. Eğer ki uykunuz varsa gidin bir özgüven makalesi okuyun. Eminim uyuyakalırsınız yani o kadar sıkıcı. Çünkü diyorlar ki be true to you. Tamam da kardeşim be true to you ne demek? Yani kendine sadık olmak, kendini sevmek, kendini olduğun gibi kabul etmek ne demek? İşte bugün bu sorunun cevabına gideceğiz. Kapı önümüzde, anahtarsa içimizde. Peki neden özgüvenli değilsin? Bunu bir anlayalım. İç sesine, o içindeki o sabotöre fazla, gereğinden fazla kulak veriyorsun. Evet, e, zamanında dış etkenlerden etkilendin ve kendine bu düşünceleri kodladın, kabul. Hepimiz bu yollardan geçiyoruz. Ama ne diyoruz zaten? Bunu değiştirmek bizim elimizde ve bu kanalda da aslında hep buna istinaden içerikler çekiyoruz. Biz kendimizi hep yeniden kodluyoruz, doğa gibi akıp değişiyoruz. Gün be gün ileriye gidiyoruz, aydınlanıyoruz. Ve şu cümleyi yıldızlamak istiyorum. Özgüven doğuştan gelmez. Bu bir beceridir, bir kas gibidir. Geliştirirsin, üstüne düştükçe güçlenirsin. Burada en büyük birinci yanılgıya değinmek isterim. Özgüvenli olmak için şuna ihtiyacım var. Hayır, o toplum algısı. Sen manipüle edildin. <laughs> Yani dost acı söyler, ben burada bunun için buradayım. Bakın bir tane örnek vereceğim. Bizim takımımızda bir tane kız var. Hatta kendine de yani bazen böyle freak der. Freak yani ucube ama biz Türkçe'de çok ucube kullanmıyoruz. Yani hani... E, freak görüntüsü, ucube görüntüsü aslında evet. Hani kendini öyle görüyor ya da zamanında belki de başkaları onu gördüğü için kendine öyle bir kodlanmış. Kendi kendine dalga geçebilen güçlü bir karakter. Çok severim öyle karakterleri. Ama kız artık bir şeyleri aşmış yıllardır zaten. Ve o kadar komik, o kadar doğal, o kadar tatlı ki ve o kadar da özgüvenli ki o kızın artık dış görünüşü önemli değil. Hiçbir şekilde önemli değil. Herkes onu çok seviyor. O da kendini çok seviyor. Ya her şeyden bağımsız, fiziksel her türlü beklentiden, her şeyden bağımsız. Sen bir ortama girdiğinde parlıyorsan parlıyorsun. Bitti.
İkinci en büyük yanılgı, özgüven bir histir. Hayır, özgüven bir his değildir. Özgüven taşıdığın bir niyettir. Niyet etmen gerekiyor ya. Niyet ettim, niyet eyledim, özgüvenli olmaya yol. Aa. <laughs> Yani o duygu sana bir anda yüklenmiyor. Sen o duyguyu taşımaya niyet edeceksin, cesaret edeceksin. Ondan sonra taşıyacaksın o duyguyu. Öyle yaratacaksın o hissi. Çeviri çeviri kopmasın derim zaten, benim kaynaklar İngilizce çünkü. O yüzden İngilizce bilenlere minik bir parantez. It's not a feeling, it's an embodied action. Beden bulmuş bir aksiyon. Anlatabiliyor muyum? Peki bunu nasıl taşırsın? Denemeye gönüllü olarak. Bu bir duygu değil, bir ruh halidir. Yani hazır olmadan adımı atacaksın. Çünkü hiçbir zaman hazır olmuyorsun. Yani süreç her zaman seni hazırlıyor. O yüzden bunu aslında cesaret edebilmek, o adımı atabilmektir. Özgüven. Böylelikle aslında I'm a survivor oluyorsun. <laughs> İşte tam olarak da burada aslında o mind shift değişiyor. Videonun başında bahsettiğim o yaradan enerjisi. Ne zaman yaratıyorsun? Denemeye gönüllü olduğunda. Çünkü o zaman büyüyorsun ve o zaman tecrübeden bahsedebiliriz. O zaman gelişimden bahsedebiliriz. İşte orada kurban enerjisini tamamıyla geride bırakıyorsun. Eğer öyle bir şey varsa sen de kurban enerjisinden artık bahsedemeyiz orada. Orada artık sadece yaradan enerjisi var. Yani iki tür enerji vardır diyebiliriz aslında. Bir kurban enerjisi, iki yaradan enerjisi. Kurban enerjisinde hayat senin üstüne gelir. Dolayısıyla o rüzgardan saçın başın dağılır. Ama yaradan enerjisinde sen rüzgarın ahengiyle hayata yürürsün. Yaratıyorsun işte, deneyimler yaratıyorsun, tecrübeler yaratıyorsun. Yarattıkça da ister istemez ders çıkarıyorsun. Bu kaçınılmazdır. Başarısızlığı artık başarısızlık olarak görmüyorsun. Çünkü başarısızlığı başarısızlık olarak görmek kurban enerjisinin işi. Ama sen denemeye gönüllü olduğun için her defasında ister istemez başarısızlığı artık başarıya giden bir taş, bir tecrübe taşı olarak görmekte aslında kendini geliştiriyorsun ve süreci seviyorsun. E süreci sevdikçe de ister istemez kendini taşımakta ustalaşıyorsun. Tamam Feyza, iyi hoş güzel içimize o kıpırtıyı veriyorsun da nasıl dediğinizi duyar gibiyim. O yüzden üç tane nokta atışı teknikle de bu videoyu kapatmak isterim. bir. Dress for success. Başarı için giyin. Özgüveni taşımak çok önemli. Burada taşımak derken aslında kıyafetimiz de çok önemli rol oynuyor. Ya da beden dilimiz de çok önemli rol oynuyor. Beden dilini de değiştir. Buna da dikkat et. Çünkü bedenin ve beynin uyum halindedir. Sen böyle durursan olmaz ama böyle durursan her şey çok değişir. <laughs> Fake it until you make it. Bu arada ben de birazcık böyle çok rahat oturuyormuşum, şu an fark ettim. <laughs> Olur öyle şeyler diyelim. İki. Self-approval. Kendi kendini onayla. Gün içerisinde kendine küçük küçük hedefler koy ve bunları kazan. Bu aynı zamanda senin iç diyaloğunu kendi kendine aslında iyileştirmene, değiştirmene de vesile olacaktır. Duygularını kabullen, kendini olduğun gibi sevmek için duygularını kabul etmen gerekiyor. Eğer ki iyi hissetmiyorsan sezgilerini dinle. Bununla ilgili de zaten kanalımızda videomuz var. Beden ve beyin ahenk içerisinde, uyum içerisinde olduğu için aslında herhangi bir şey hissettiğinde Güzel bir nefes al. Ne dedik? Ben yapabilirim de. Senin tek bir cümlenle milyonlarca sinir hücresi ateşleniyor, değil mi? Bunların hepsi birbirine bağlantılı. Bu arada bu kanalda yeniysen lütfen kanala bir göz at. Çünkü biz sürekli aslında çok nokta atışı kelimeler konuşuyoruz burada. O yüzden de bölüm bölüm ilerliyoruz ve aslında hayatımı e, insanlar seve seve takip ediyorlar. Çünkü her bölüm birbiriyle bağlantılı ve her bölümde aslında birazcık üstüne koyuyoruz, daha derinleşiyoruz, oradan sizin etkileşimleriniz geliyor vesaire derken e, burada genel olarak iyileşiyoruz. İyileşmenin ve özgüveni inşa etmenin de son olarak üçüncü maddesi ise have the courage to be disliked. Sen ne yaparsan yap, sevilmeyeceksin. Bazı insanlar tarafından bazen sevilmeyeceksin ve bu seninle alakalı hiçbir şey göstermiyor bu arada. Bu tamamen onlarla alakalı bir durum. Yani baktığın benim, gördüğün sensin. Zaten psikolojiyle ilgisi olan bir insan bilir ki yani bu insanda ben bir şey tetikledim. Orada bir dengesizlik bir şey var. Orada kendinden bir şey gördü o insan. Bir şey tetikledi onu. O yüzden sevilmek kadar sevilmemek de çok normal. Çünkü ne diyoruz biz burada? Kişinin kendini kabul etme, kendini sevme sürecinden bahsediyoruz. Ne demek bu? Sen bu videoyu açarak aslında kendini tam anlamıyla sevmiyorsun, kendini tam anlamıyla kabul etmiyorsun. Hepimizin bir süreci bu bu arada. Yani hepimiz her zaman yüzde yüz mükemmel değiliz diyorum ya. E doğal olarak bunu kendimizden de bildiğimiz için başkası da bunu yaşayabilir ve biz herhangi bir konuda aynı olduğumuzda da bu bize yansıyabilir. Yani bu inişleri çıkışları, bu artıları eksileri kabullen ve işte o el alem ne der aslında bizim de kültürümüzde biraz yüklenen bir kod bu. El alem ne der, işte insanlar ne düşünür? Aman o böyle dedi, aman şu şöyle dedi vesaire vesaire. Bırak, boş ver. Coco Chanel ne demiş? I don't care what you think. I don't think of you at all. <laughs> Demiş ya. Yani e, senin benim hakkımda ne düşündüğün benim umurumda değil. Ben seni hiç düşünmüyorum da. <laughs> Efsaneler, ikonlar böyle yaratılır. Ya da Hunger Games mesela. Katniss Everdeen ne yapıyor? Hep kendi bildiğini okuyor. Ha babam kendi bildiğini okuyor kız. Ama ne oluyor günün sonunda? She's a survivor. Kendine sadık olacaksın, sezgilerine sadık olacaksın, kendini olduğun gibi seveceksin, kendini olduğun gibi kabul edeceksin, kendinle güzel güzel konuşacaksın. Dediğim gibi bunların hepsi paket halinde olduğu için aslında sezgilerini dinlemekle ilgili videomuz var, değerini bilmekle ilgili videolarımız var, zihnini yeniden kodlamakla ilgili videomuz var. Yani kanalıma bir göz atmanı öneririm. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Hayatta umarım hepimiz güzel güzel ışıldamak, parlamak ve gerçekten ben bir survivor'ım, kendi şansımı kendim yaratıyorum ve dört ayak üstüne düşüyorum diyebilmenizi isterim sizin de. Çünkü ben aslında bunu söyledikçe gerçekleştiriyorum hep. Ve dediğim gibi bundan birkaç gün öncesine, birkaç video öncesine de bakacak olursak, yani sizde aslında gün farkı oluyor, bende olmuyor da <laughs> ben arda arda çektim şu an bu tatil sürecinde. Bir önceki bölümlerde dediğim gibi yani bilinmezdeyim şu an dedim, yani işim yok, bakıyorum hani bakıyoruz kısmet. Ama ne yaptım? Tatildeyim dedim. Rabbim bana bu iki haftayı tatil olarak verdi. Ben yine dört ayak üstüne düşüp işimi bulacağım dedim. Ve ne oldu? Hiç es vermeden, bir gün bile es vermeden kaldığım yerden işlerime devam ediyorum. Sonuna kadar kaldığın için çok teşekkür ederim. İyi ki varsın, iyi ki geldin. Çok keyifli bir sohbetti yine seninle olmak çok keyifliydi.
Bu gibi e, motivasyonel içeriklerimi, hayat üzerine, yaşam üzerine sohbetlerimi kaçırmak istemezsen bildirimleri açmayı unutma. Bir yandan da dediğim gibi aslında dizi gibi hayatımı takip ediyoruz. O yüzden abone olmayı da unutma. Beni her platformda ersfy ismiyle bulabilirsin. Bir dahaki bölümde görüşürüz. Kendine iyi bak. Hoşça kal.